Herkese merhabalar. Bugün yine böyle biraz sohbet edeyim diye açtım. Direkt bir konu anlatmayacağım. <clears throat> Bir süredir yine biraz evde tıkalı kaldım. Ve kafamda bazı şeyleri düşünüyordum. Beni neyi nasıl etkiliyor? Biraz farkındalık yaşadım belli konularda. Abi de yakın zamanda birkaç kişiyle biraz sohbetim oldu. Ve fark ettim ki hani ben bu cinsiyet savaşları konusu üzerine biraz konuşuyorum. İki tarafın da birbirini çok iyi anlaması lazım. Ciddi bir sıkıntı çünkü normal şartlarda dediğim gibi hani birlikteliğin, kadın ve erkeğin birlikteliğinin normalde çok ciddi bir kutsallığı var. Sadece dini ve herhangi bir boyuttan da değil. Hani bunu düz baktığınızda da yani yin yang sel olaraktan kadın ve erkeğin birleşiminin çok ciddi bir etkisi var. Sağlıklı bir şekilde ve sevgi dolu bir birlikteliğin hele çok büyük bir etkisi var. Kişinin kendi hayatında da ki hepimizin de topluma etkilediğini düşünürsek topluma da çok büyük bir etkisi var. <clears throat> Tabii bunun çok fazla ayrıntıları var. Hani kişinin kendi karanlık tarafını entegre etmesi lazım, anlaması lazım. Aynı şekilde karşı tarafın iki tarafın da birbirini anlaması lazım. Bu enerjilerin yönetimi vesairedir. Hani bunları bu çok önemli bir unsur. Kişinin kendi hayatında hani bireyin başarı alanları içerisinde birinci şeylerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü ruhani tamamlanmışlık tabii ki de karşı tarafa ihtiyaçlı olan bir şey değil. Fakat karşı tarafın senin ruhani tamamlanışındaki etkisini küçük görmek o kişinin bence ruhani olarak bir şeyleri tam anlamadığını gösteriyordur. Yani bu yüzden birlikteliği hani bu şey gibi hani parasal durumda da aynı şekilde. Hani milyoner olmanıza gerek yok, istiyor olabilirsiniz. Ama kimse çıkıp da para işte önemsiz diyorsa o kişiye biraz böyle şey bakmanız lazım. Yani hani senin amacın ne? Yani para önemli bir araç günümüzde. Hatta hani kimin ne kadar topluma değer üretebildiğini belki hani belli alanlarda çok iyi ölçemiyor olabilir. Ama şu anda bunu ölçen en iyi araçlardan bir tanesi para. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden yani insanlar çıkıp işte para önemsizdir vesaire diyorsa bu insanların kendi eksikliğinden kaynaklı. Aynı şekilde ilişkilerde de. Yani ben şunu anlamıyorum. Yani bir ideal oluştururken <clears throat> parası da sonuçta paran olan kişi şuradaysa paranın olmayan parasız kişi bir nevi buradadır. Çok pardon. Normalde hep sessiz alıyorum.
Hop, yeniden anlatıyorum. Normalde para, yani paralı halin buradaki halin ise parasız halin şuradaki halindir diyebiliriz. Hani ben burada şeyden bahsetmiyorum. Para geldi bozdu, içki, alkol, kumar vesaire, bunlardan geçtim. Ama sonuçta hayatını daha iyi bir hale getirebilecek araçlardan bir tanesi değil mi? Burada sen parayı eleştirmek yerine para eline gelince ben bunları nasıl kullanacağım kısmında ya çalışma yapabilirsin. Aynı şekilde tabii ki de boktan bir ilişki en alttadır. Öyle değil mi? Yalnız kalmak ortadadır. Çok iyi, yani çok iyi demeyeceğim. İyi bir ilişkide ve onun tepesindedir. Fakat siz mal gibi sizin hedeflediğiniz kişi şey iyi bir ilişki olmalı. Yalnızlık değil yani. İdeal koyma, hedef koyma stratejisi böyle gelişmez ki. Siz mal mısınız yani? Hani buradan tabii insanların bu tarz yerlere gelmesinde farklı sebepleri var. Kadınların buradaki stratejileri var. Yani kadınlar birazcık daha hani ben karşı tarafın kendisini ikna etmesini beklediği için birazcık daha işte yalnızlık romantizmi yapan yapmaya meyilli olan e, cinsiyet genelde kadınlar oluyor işte, yok ben yalnızlığı seviyorum da bilmem ne de vesaire. Aslında hani orada test olarak görüyorum belli seviyelerde. Ama aynı zamanda da bu kadınlar için de yanlış bir şey. Çünkü ben aynı zamanda ağzımızdan çıkan her kelimenin hayatımızı etkilediğine inanıyorum. Tabii burada biraz korku var bence. Bunu çok fazla söyleyen kadın erkek fark etmez. Çünkü sebebi şu. Sen hedefine iyi bir ilişki koyarsan ve başarısız olup yalnız kalırsan çok acı çekersin doğal olarak. Ama benim hedefim zaten yalnızlıktı. Yani çok da sıkıntı değil dersen ve iyi bir ilişki kuramazsan birazcık daha o acıyı az çekiyormuş numarası yapabilirsin. Yani biraz kaçış şeyi sunar sana. Fırsatı sunar sana. Ve bu kaçıştır bir nevi ama aynı zamanda da yalnızlığı hedefleyerek ilerleyen birisinin de bu tarz bir ilişkide bitme olasılığı da düşecektir illaki. Hani bu tabii burada hani iyi bir ilişkinin şartlarından bir tanesi de aslında yalnız kalabilme kapasitesine de bağlıdır. Bu kişinin ne kadar iyi bir ilişki seçeceğini belirler ama yine de hedef olarak hani evet ben yalnız kalabilirim ve ben bununla idare edebilirim ama yalnız kalmayı niye hedef olarak seçeyim diye düşünmek gerekir bence. Diğer bir konuda bahsetmek istediğim doğal olarak kadın ve erkeğin yaraları var belli seviyelerde. Öyle değil mi? Erkek olarak genelde kendisini aldatmayacak, kendisine sadık bir partner arayışı içerisindesindir. Kadın olarak da güven arayışı içerisindesindir. Hani sana nasıl diyeyim, şu anda günümüzün işte şiddet konusu daha popüler bir halde. Öyle değil mi? Erkeklerin kadına uğradığı, kadınların şiddeti. E, <clears throat> tabii burada aslında şiddetin de anlatılmayan yüzleri var örneğin. Kadının uyguladığı şiddet psikolojiktir. Erkeğin uyguladığı şiddet fizikseldir. Ve bu ikisi İkisi de yanlıştır. Fakat bir tanesi yeterince konuşulmaz bu tarafta. Ve bir tanesinin etkileri tabii ki yani suratındaki morluk iken diğerinin etkileri e, zihnini mahvetmesidir. Yani çünkü fiziksel baskı, fiziksel şiddete uğrayan bir insan çok ciddi nörolojik değişiklikler yaşar. Örneğin amigdalası şişer vesaire ve hafıza kaybı yaşamaya başlar belli alanlarda. Ve bunlar çok ciddi yani nörolojik sıkıntılardır. Ve hani kadın bu yönde evrilmiştir. Çünkü hani bu konuya yine ayrı bir zamanda çekeceğim video. Yani sonuçta kas gücü dediğin erkekte olan bir şeydir. Ve doğal olarak da kadında bu olmadığı için evrimsel süreçte de şu şekilde gelişir. Sonuçta sen kas gücün varsa gidip bir şey istiyorsan atıyorum. Hani kas gücünle onu almaya çalışırsın değil mi? Evrimsel süreçte baktığında atıyorum. Fakat kadında bu olmadığı için istediği şeyi doğal olarak kurnazlık ve düşünmeyle, yani manipülasyonla almaya şey, eğilimleşmiştir. Bu yüzden zaten hani bu tartışmalarda genel bir muhabbet vardır. İşte karısıyla olan tartışmayı asla kazanamayan erkek, sevgilisiyle olan tartışmayı asla kazanamayan erkek. Çünkü senin gibi tartışmıyor, mantık çerçevesinde tartışmıyor. Ve sen de erkek olarak o duygusal süreçte sana fırlattığı okları, çünkü kadın orada çok iyi seçim yapar. Ve eğer hani bu konuda belli bir şeyiniz yoksa hani çok kazanma ihtimaliniz veya oradaki şeyi yönetme ihtimaliniz düşüktür. Doğal olarak da hani bu şekilde gelişir. Çoğu kadın da hani şey diye geçer yani kadınlar daha zeki falan diye muhabbet var. Bu zekayla kurnazlık arasında bir çizgi vardır. Hani bu zeka değildir aslında bahsettiğimiz kısım kurnazlıktır ve aslında bu güçsüzlüğün getirdiği bir kazanımdır. Fiziksel güçsüzlüğün getirdiği bir kazanımdır. Çünkü kadın da her insan güce ulaşmak ister. Ve güç demek çünkü kendi istediğini dünyada oluşturabilme kapasitendir. Ve erkeğin bunda seçtiği yol, seçtiği yol demeyeceğim çünkü verilen bir güçtür bu. Kasları iken daha çok yani evrimsel sürece baktığında da veya adamlarıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani adamları yönetme kapasitesi belli seviyede ki aslında kral gibi üst seviyeye bir gelebilmek için hem maskülen hem feminen güç kapasiteni arttırman gerekir. Fakat kadının gücü kontrol etme kapasitesine bakarsan kadın hiçbir zaman tek başına gücü yönetmek istemez. Bunun sebeplerinden bir tanesi fiziksel güçsüzlüktür doğal olarak. Genelde bir erkeği kullanır her zaman. Ya da erkek aracılığıyla o güce erişmeye çalışır. Yani bir kralı düşünün. Kral istediğini yapıyor, bilmem yapıyor. Kadın da o istediklerini kral aracılığıyla ulaşıyor. Kralı ne kadar etkileyebildiği. Bir kere hani etkilemesi lazım ki kral yanına eş olarak alsın. Kralı ne kadar mutlu ettiği. Çünkü hani eğer kral kapasitesinden bakarsak, hani yine en uç bir örnekten ilerliyoruz tabii ki. Kral kapasitesinden bakarsak kral dediğin kişi istediği zaman o kadından kurtulup yeni bir kendisine kadın bulabileceği için doğal olarak yine o kadının onu ne kadar tatmin edebildiği. Aynı zamanda da belli seviyelerde kendi isteklerini krala nasıl Manipüle edebildiği ve aktarabildiği kapasitesince kadın buna ulaşır. Ve burada kadın buradan çıkmak istemez de kimse çıkmak istemez. Çünkü bir şey olduğunda gücün getirdiği şeylerden bir tanesidir. Direkt güce erişim erkeğin kaldırdığı bir şeydir. Yani vücuduna yara almak gibi, anlatabiliyor muyum? Hani çünkü sen sorumluluğu alırsın, başına bir şey gelirse bu sana atılacak taşları da aynı şekilde dik durup omuzlayabilmen demektir. Evet, ben hata yaptım diyebilmektir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu diğer uçtaysa kadınların çoğu bunu kaldıramaz. Çünkü kadınların erkeklerden farklı taraflarından bir tanesi insan odaklıdır, toplum odaklıdır kadın ve toplumdan daha rahat, daha kolay etkilenir, daha kolay toplum tarafından manipüle edilir. Bu yüzden de zaten ve insan odaklı olmasının şeylerinden bir tanesi kadının da sevgi aramasıdır. Erkekse saygı arar. Yani erkek o tepeye geldiğinde belli seviyelerde kendisine taş atıldığında saygı duyulduğu sürece onu tutabilir. Hani kendisine de saygı duyar o hareketine. Hani ben ayağa kalkabildim. Ama kadını bu çok yıpratır. Çünkü bu hareket aslında sevilmediği, hatalı olduğu, bozuk olduğu imajını verir. Anlatabiliyor muyum? Kendi iç tarafında. Bunun dışına çıkabilmek için de maskülen enerjisini yükseltmesi gerekir kadın. Bu da feminenliğine zarar vereceği için kadının tercih ettiği veya direkt düz şartlarda oraya gittiği bir ortam oluşmaz. Hani böyle toplumda millet çok fazla işte kadın lider yok bilmem ne. Bunların sebepleri var arka planda. İnsanlar istemiyorlar bunu, oraya yönelmiyorlar. Yani sen çocukken nasıl arabayla oynamaya meyilliysen ya da erkekler neden daha fazla video oyunu oynuyor da kadınlar oynamıyorsa, erkekler nasıl daha çok görsel pornografi arıyor, kadınlar duyacakları veya okudukları pornografi çeşitlerini seçiyorlarsa aynı şekilde bunların büyük bir dağılımı var. Etrafa ilerleyişi var. Kadınların seçmeye meyilli oldukları hareketleri var. Stratejileri var. Erkeklerin de aynı şekilde. Yani aslında bunu anlatmayacaktım. Çok farklı bir yere girdim de. Yani toplumda bir insanın başarılı olmasını gösteren şeylerden bir tanesi paradır tabii ki. Ne kadar para kazanabildiği de başarıyı gösterebilir diyebiliriz belli seviyelerde. Ama aynı zamanda da o kişinin yakın ilişkisindeki başarısı da o kişinin kendini ve evrenin nasıl çalıştığını da anlama kapasitesini gösterir. Yani sizin yakın ilişkiniz bu yüzden çok önemlidir. Yani çünkü size bir ayna tutar. Sizin eksik taraflarınızı da gösterir. Ve bu onun size söylediği eksik tarafları değil sadece. Yani siz ilişki içerisindeki belli bir şeyi kavrayamamışsınızdır. Nasıl yürütülmesi gerektiğini mesela sorunları nasıl yöneteceğinizi bilmiyorsunuzdur. Ki çok zordur zaten. Kolay bir şey değildir sorunları yönetmek. Ee, ve bu sürekli göze çarpıyordur ve siz bakarsınız ya ben evet bunu yönetemiyorum ve bu büyük çapta resimleri de gösterir size. Yani siz buradaki sorunları yönetemiyorsanız atıyorum büyük ihtimalle hayatınızdaki belli başlı sorunları da yönetemiyorsunuzdur. Veya siz kendi söylemeniz gereken şeyleri söyleyemeyen birisiniz. Bu sadece ilişkide değil genel olarak hayatta da bunları söylemiyorsunuzdur.
O yüzden bunlara ayna tutar. O yüzden ilişkili ilişkiler insan hayatının olgunluğunu veya ruhsal evrimini tamamlanması için kesinlikle üzerinde çalışmanız gereken, odaklanmanız gereken bir şeydir. Çok önemlidir, kritiktir bence. O yüzden hani yalnızlık hedefi inanılmaz saçmadır. Fakat benim burada değineceğim diğer kısım şu anda toplum tarafından işte sosyal medyada diğer şeylere baktığımızda ciddi bir bu ikili ilişkilere saldırı var aslında. Çünkü hepimizin yaraları var. Hani doğal olarak belli seviyelerde bizi mutlu etmesi için partnerimize güveniyoruz. Ve hepimizin belli başlı yaraları var yani mesela şu zamana kadar partner olmayan birisi kendisini sevilmediği için eksik hissediyor olabilir. Partnerleri olmuştur, kötü sonuçlanmıştır. Bunlar çok ciddi kalp kırıklığı ve yara bırakır. Bunların etkileriyle şey çıkar. Fakat bunlardan tetikleyen şeyler de mesela sosyal medyada kadınlara karşı bence yapılan en büyük kötü şeylerden bir tanesi kadına şiddet olayının bu kadar çok gündeme getirilmesi. Şimdi kadına yapılan şiddetin normal şartlarda tabii ki de bunun cezalandırılıp yok edilmesi lazım. Ama sizin bunu sürekli gündeme getirip insanların gözüne sokmanız sahte bir korku yaratıyor. Şu an sosyal medyanın yaptığı şey bu. Çünkü sürekli insanlar korkuda yarışıyor. Yani ben mesela sokakta giderken insanlara böyle selam veren konuşan veya işte random böyle saçma şakalar yapan birisiydim eskiden. Hala arada yaparım. Ve insanlar böyle ben korktuklarını görüyorum. Çünkü hani şey izliyorlar, haberleri izliyorlar işte biri diğerini ölmüş. Lan hani bu milyonda bir olan bir olay. Anlatabiliyor muyum? Ya da milyonda on olan bir olay. Ve sen geri kalan sırf o haber aracılığıyla geri kalan tüm milyonlarca olmayan şeyi görmezden geliyorsun. Çünkü biz korku odaklıyız. Korku, tehlikeden kaçmayı istiyoruz. Ve haberler de sadece korkuyu tetikleyerek seni izlettirebilir. Haberler her gün kedi, penguen yürüyüşleri koysaydı kimse haberleri izlemezdi. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bu haberler insanları manipüle ediyor. Yani dünyanın her yerinde taciz ve tecavüz vakaları ve kadınlara şiddet vakası var. Ve bu bitmeyecek. Yani bunun bittiğine inanan bir tipseniz çok yanılıyorsunuz. Çünkü bu yani daha öncesinde anlattığım Yin Yang tarafında illaki bu çıkacak. Dünyada illaki şiddete meyilli, kötü niyetli, kötü insanlar olmak zorunda. Bunlar o dairenin diğer tarafı. Bunlar olacak ki siz güzel olanın ne olduğunu fark edebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Sizin yapmanız gereken bu insanlardan ben nasıl kaçarım? Ve toplum olarak da biz bu insanları doğru bir şekilde cezalandırmamız gerekiyor tabii ki. Ben tabii ki bu hani bu insanlar var Bir şey yapmayalım demiyorum. Fakat yani mesela şu anda sorsanız Türkiye'den herhangi bir kadına Türkiye'nin bu konuda en kötü ülkelerden olduğuna inanıyor. Ama öyle değil mesela. Japonya ve İsviçre kadına tecavüz vakalarında ilk sıralardaki ilk iki ülke. Türkiye oralarda değil yani. Bu demek değil ki biz iyi bir haldeyiz. Sadece sizin hani nasıl manipüle edildiğinizi anlatıyorum zihinsel olarak. Ve ne kadar korkar bir hale getirildiğinizi. Ve bu şunu getirtiyor insanlara. Birincisi, evet, sizi o tarz iğrenç erkeklerden, hastalıklı tiplerden koruyacak insanlar da yine erkekler. Yine polis görevlisi, yine bilmem nesi. Bunların çoğu yine erkekler oluşturuyor. Yani sizin sağlıklı erkeklere güvenmeniz lazım ki sizi bu hastalıklı erkeklerden kurtarsınlar. Sizin sağlıklı insanlara, yani bu çoğunluğu erkek olduğu için böyle diyorum. Tabii ki de kadınlar da var içerideki polis memurunda, avukatında vesairesinde. Fakat hani bu tek bir tarafa odaklanıp erkek nefretini tetiklediğini görüyorum. Yani e, bunun ay benzerini biz de erkeklere de yapılıyor. İşte etraftaki bir tık orospu diyebileceğim artık rahat bir şekilde tiplerin internetteki yorumları, konuşmaları hep sürekli önümüze getirilerek aslında bütün bizim genelleme yapmamız ve işte bütün 21. yüzyılın kadınları böyle tarzı bir havaya girmemize sebep oluyor ve bizde de kadın nefretini tetikliyor. Yani bu büyük bir çarpışma yaratıyor ve sizi yine bütün hedeften uzak tutmak. Yani şöyle bir ayrıntı da var. Siz neyseniz dünya size öyle gözükür. Yani acı ama böyle bir gerçek. Siz içiniz kötü ve nefretle doluysa gördüğünüz her şey kötü ve nefrettir yani. Ve bir süre sonra siz de ona dönüşürsünüz. O yüzden hani burada çok dikkat etmeniz gereken yerler var. Gördüğünüz her şey size karşı cinsin iğrenç ve berbat olduğunu söylüyorsa büyük ihtimalle siz de iğrenç ve berbat bir cinsiyete dönüşürsünüz. O tarz bir insana dönüşürsünüz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hani gerçeğin farkına varmak gerekli. Her zaman bunu söylüyorum. Evet, toplumda iğrenç, pis erkekler olduğu gibi toplumda iğrenç, pis kadınlar da var. Fakat bunlardan ziyade iğrenç, pis olmayan insanlar da var. Bunlara odağımızı çevirirsek hayatımıza çekeceğimiz insanlar da bunlar olmaya başlar. Sizin tek odağınız işte aldatan kadınlar, işte aldatan erkekler veya işte şiddet yapan, uygulayan erkekler, kadınlarsa doğal olarak odağın çevrenize bunları çekme olasılığınız artacaktır. Çünkü enerji bu şekilde işler. Çünkü siz sürekli o enerjiyi yayıyorsunuz. Veya sürekli kendinizi ona hazırlıyorsunuz birincisi. Yani diyelim ki siz gerçekten kendinizi kaliteli bir kadın veya erkek olarak görüyorsunuz ama kafanızda sürekli bu nefret duyduğunuz şeyler var. Karşınıza düzgün, sağlıklı bir partner geldiğinde onu fark edemeyeceksiniz. Çünkü tüm filtreniz zaten karanlık olmuş olacak. Yani şu anda oluşan kısım bu. Ve bu hani o kadar çok korkar hale geldik ki karşımıza yanlış bir partner gelme olasılığından. Olabilecek güzel partnerleri de eleyecek haldeyiz şu anda. <clears throat> Ve Ya bütün bunları beni çıkartan konuşturan şey neydi? Instagram'da yeni geziyorum. Bir tane post gördüm. Adam bir tanesi böyle üzülüp düşüyor vesaire. Üzerine de şey yazmışlar işte, baba kızının profilindeki linke tıklayınca falan tarzında. Hani bunlar tabii daha çok Amerika'da var. Bu OnlyFans işte çıplak fotoğraflarıyla para kazanan kadınlar. Türkiye'de de var. Hani komik bir espri. Yorumlara giriyorsun. Hani ben de bunu fark ediyorum. Hani o kadar saçma ki anlatacağım şey. Hani komik bir post değil mi? Hani yorumlarda şey var. İşte tecavüzcü, şiddet yanlısı bir erkek olmak okey de çıplak fotoğrafını satmak niye yanlış bir şey? Abi kim öyle bir şey okey dedi? Nasıl böyle bir tribe giriyorlar insanlar? Ve bu böyle bir tane falan yorum değil. Bir sürü kadından böyle yorum gelmiş. Hani öyle bir zihniyetle büyüyor ki ve bu haberler onlara besletilince gerçekten kafaları bunalıyor aslında. Çünkü hani bu kafa yapısıyla büyümek çok kötü bir şey. Yani ilişki dedin, yakınlık dediğin aslında güzel bir şey. Ve siz karşı cinse bir şey hissedeceksiniz ama kafanızda böyle şey var. Uf, bunlar tecavüzcü, hepsi sapık, hepsi iğrenç. Hani bu kafa yapıyla büyüdüğünüzü düşünsenize, bunlar hiç sağlıklı şeyler değil. Ve yani tabii şu anda birçok alanda büyük büyük sıkıntılar var. Örneğin işte e, geçenlerde bir tane videoya denk geldim. Hani bir tane aile, yabancı bir aile kızına diyor ki hani bu tarz giyinme. Hani sen dikkat çekmek için giyiniyorsun giydiğin şeyi. Ki belli aşamalarla kesinlikle ben de katılıyorum bu kafa yapısına. Ve hani yorumlara giriyorum, hani inanılmaz bir dağılım var. İşte bir taraf diyor ki erkeğe söyle, erkeğinize eğitim bakmasın vesaire. Hani büyük bir çarpışma içerisindeyiz şu anda toplum içerisinde ve sosyal medya bunu inanılmaz daha da tetikliyor. Ve doğrudan da gittikçe uzaklaşmakla birlikte doğrunun belli parçalarını bazen yanlış şekilde anlayabiliyoruz. Örneğin işte bizim korkuyu büyütme kapasitemiz ciddi bir sıkıntı. Ve bu sıkıntı büyüdükçe tabii ki hani siz o korkuluk, korkacağın kesim tabii ki de dünyada hareket ederken işte bu tecavüzcü, sapık bilmem ne kesimin olduğunu düşünerek hareket etmen gerekiyor belli seviyede. Aynı zamanda erkeklerin de aldatan bilmem ne yapan yani kötü kadınların da olduğunu düşünerek hareket etmesi gerekiyor belli seviyede. Ama tüm gerçekleriniz o hale gelirse siz de çok sağlıksız bir birey haline gelirsiniz.